Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün Film Mutfağı'nın ikinci bölümündeyiz. Ve bugün de Ratatouille filminden Ratatouille yemeğini yapacağız. Biliyorsunuz ki bu yemeği Fare Remy Anton Ego için yapıyor. O da zaten yiyince gerçekten çok bayılıyor. Ve bu arada arkadaşlar Ratatouille Fransa'nın geleneksel bir köy yemeğiymiş. Öyleyse hemen malzemelere geçelim. Domates, soğan, sarımsak, maydanoz, patlıcan, biber, kabak, karabiber, tuz, zeytinyağı ve <laughs> ismini unuttum şu an. Ve son olarak da domates salçası. Şimdi patlıcanlarımızı ve kabaklarımızı ince ince bir şekilde rende sayesinde dilim dilim yapacağız. Bıçakla kullanabilirsiniz ama ben şimdi rende kullanacağım. Bu arada arkadaşlar patlıcanları kestikten sonra kararmaması için tuzlu suda bekleteceğiz. O yüzden hemen ben bir suyumu da doldurup geleyim. Şimdi patlıcanlarımızı doğramaya başlayalım. <laughs> Çıkarayım mı bunu? <laughs> Dursun orada. Parçalanıyor. <laughs> Bir sorunumuz var. Arkadaşlar bazı küçük aksikler yaşadık malum. İstediğimiz gibi kesemedik. Bu yüzden bıçakla yapmaya karar verdik. Bıçakla doğrayacağım ince ince. Şöyle çok güzel bir şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. İncecik şu şekilde. Şu inceliğe bakın maşallah maşallah. Ayrıntılar. Oh, adeta bir şaheser. Çok güzel ilerliyoruz. Şimdi tüm patlıcanları yuvarlak bir şekilde doğradım. Şimdi ise <laughs> kabakları da yuvarlak bir şekilde doğrayacağım. O sırada da patlıcanlar suda bekleye duracak. Şimdi başlayalım o zaman kabaklardan. Yemeği yapabilmek için 30 yıldır uğraşıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi patlıcanları ve kabakları doğradım. Sırada ise domateslerde. Oradan vereyim mi? Evet. <laughs> Hayır, elime kanamadı. <laughs> Bence onları bu şekilde çevirmemeliydim. İçeri patladı sanırım da neyse artık. Evet arkadaşlar, şimdi doğrayacağımız malzemelerin bir kısmı bitti. Şimdi sosu ayarlamak kaldı. Sos için ise biber, soğan ve sarımsağımız var. Şimdi onları küp küp bir şekilde, aşırı küçük bir şekilde doğramaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi biberleri de doğradım tek tek. Şimdi ise sarımsaklar alamadım. Sarımsaklar şöyle küçük gözüküyorlar. Ve soğanımızı aynı şekilde doğramak kaldı. Sonra ne yapıyoruz? Bir şeyler. Ve son olarak soğan. Zaten bir önceki yemek hamburger yok, yengeç burger videosundan da gördüğünüz gibi baş düşmanım kendisi. Şimdi gözümü kapatacağım. Çünkü yanarsa hiçbir şey yapamam. Şu an hala açık. Ben bir kapatayım mı? O zaman elimi keserim. Hafif, çok hafif gözüm yanmaya başladı. Geliyor, yaklaşıyor, hissediyorum. O kadar yanmıyor ama yani hani geliyor yani, gelecek hissediyorum yani. Birazcık daha yanma aşamasına geçse. O yüzden hızlanmalıyım. Şu şekilde hızlı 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 hızlı. Çünkü geri kalan şeyleri gözüm yana yana yapmak istemiyorum. Gözüm yok kötü yandı. Yavaş yavaş. Oldu oldu, daha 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 yapamayacağım. <laughs> Yardım et. Aa, yaklaşık yandı. Şimdi ise dur, <laughs> kafam karıştı. Evet arkadaşlar, sosu hazırlarken 5 adet domatesin ikisini sos için kullanmamız gerekiyormuş ama biz hepsini buraya doğradık. O yüzden bazılarını buraya yerleştireceğiz. Birazcık küçük küçük doğrayıp mesela bunu alalım.
Dur. <laughs> Ne yapacağım? Şimdi arkadaşlar yağımızı ekliyoruz tavacımıza. Şimdi arkadaşlar bu güzel mi güzel soğan ve sarımsaklarımızı bu şekilde kavuruyoruz. Gözümün yanması geçti, bir de yeniden şimdi yanacak. Bu şekilde niye her yiyecekte soğan kavuruyoruz biz? Soğansız yemek yapalım biraz da. Her gün yemek yaptığım için. Evet arkadaşlar, şimdi hemen biberlerimizi de ekliyoruz. Ay korktum. Bunlar çıtırdıyor. Hı. Sakinleşti şu çocuklar. Gözüm yanmıyor, güzel. Sanırım domates ve benzeri bir şeyler olduğu için soğanın şeyi gelmedi derken hafif gelir gibi oldu gitti. Güzel güzel. Şimdi bunun hepsini güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Aha. Daha gözüm yanmaya başladı. <laughs> Keşke onu demeseydim. Ekleyelim artık salçayı. Hepsini döküyorum salçanın. Şimdi altını kıstım. Püre haline gelene kadar, iyice karışana kadar güzel bir şekilde karıştıracağım bu şekilde. Bayağı da oldu bence. Az kaldı. Sosumuzu bir kaba aldım. Mikser yardımıyla onu iyice püre haline getireceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir hale büründü. Şimdi bunu tabağımıza dökeceğiz. Tepsimize yani. Şimdi arkadaşlar sosu güzel bir şekilde yayacağım. Şimdi malzemelerimizi tepsimizin üzerine dizeceğiz.
Sonra fırına vereceğiz. Şimdi öyleyse başlayalım. Bir patlıcan, bir kabak, bir patlıcan, bir kabak şeklinde 6 tane yapıyoruz. Ondan sonra bir adet domates koyuyoruz şu şekilde. Kabaklar biraz fazla geldi sanki de. Oldu mu? Evet arkadaşlar, biz maydanozları ve tuz ve karabiberi eklemeyi unuttuk. O yüzden şimdi dışına ekleyeceğiz. Tabii siz bunları <laughs> unutmamanız gerekiyor. Bunları da daha çok süs olarak belki şu kenarlara biraz biraz koyabiliriz piştikten sonra. Şimdilik böyle ekleyeceğim şöyle şöyle tuz birazcık. Evet arkadaşlar, biraz üzerinde zeytinyağı gezdireceğim. Direkt böyle dökerek yapamayacağım için bu fırçayla yapacağım. Açılmıyor ki hiç. Şöyle şöyle. Allah. Oy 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 oy. Evet arkadaşlar, şimdi fırınımıza yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Arkadaşlar 190 derecede 40 dakikada pişiyor ve önceden ocağı da biraz ısıtmamız gerekiyor. Tabi belki ocağınıza göre bazı küçük küçük değişiklikler olabilir. Öyle şu anlık. Bekleyeceğiz 40 dakika. Wow. Yemeğimiz pişti ve şu an çok güzel gözüküyor bence. Şimdi ise bu gördüğümüz küçük kap gibi bir şeye, <laughs> tabii ismini ben de bilmiyorum. Maşamız yardımıyla alıp içine koyacağız ve bu şekilde kapatacağız. İnşallah olur, oradaki gibi güzel bir sunum yapmak istiyorum. Şimdi bunu kapatacağım. Bence çok güzel gözüküyor. Şöyle göstereyim. Öyleyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Sallayamadım. Öyle. Bir de bu yemek yani dur, neydi yemeğimiz?
Ratatouille.
Ve bu ratatouille Fransız, dur söyleyemem. Bir karınca bacağı kadar ince yaparsanız çok daha güzel oluyor. <laughs> Sanki şuralardan şey çivilenmiş gibi duruyor. Gözüküyor mu ki kamerada? Ben doğruyorum, ablam <laughs> izliyor.
Yemek yiyoruz şurada ya.